Gecenin geç bir saati. Yorgunluktan uyuyakalıyorum. Rüyamda görüyorum onu. Yumuşak elleri saçlarımda dolaşıyor. Üzülme delikanlı diyor. Geçecek. Çocuk seviniyorum. Bana da Mehmet der misin? Derim, ister misin? İsterim. Köpekleri sever misin? Severim. İyi. Suya bakıyor. Kaç yaşındasın sen bakayım? On bir buçuk. Mayıs'ta on ikime basacağım. Benim her gözyaşıma balıklar ağlar Nazım amca. Su keser yüzümü, canım ağlar. Hep ağlıyorum Nazım amca. Çok ağlıyorum. Bir resmini kestim dergiden, cüzdanımda taşıyorum sürekli. Yasaksın bize, tehlikelisin, kakasın. Şiirlerini, kitaplarının kapaklarını gazete kağıtlarıyla kaplayarak sokağa çıkartabiliyoruz. Saklıyoruz seni, o deliler gibi sevdiğin insanından, havadan, topraktan, aç yüreklerden saklıyoruz seni. Hep ağlıyorum Nazım amca. Seni düşünüyorum, hep seni düşünüyorum. Bir kaptan seni çınarlı kubbeli mavi limana çıkartıyor. Koltuğun altında onurlu hayatının seyir defteri. Hıçkırıklara boğuluyorum. Şimdilerde herkes seni açtığını söylüyor. Handke okuyorlar, Kundera okuyorlar, Ahmet Kaya dinliyorlar. Yusuf Hayaloğlu şimdi en büyük şair. Herkes onun okuduğu şiirleri dinliyor. Senin esamen bile okunmuyor. Katıla katıla ağlıyorum. Seni düşünüyorum. Benim de kanıyor mendilim. Kan akıyor parmaklarından parmaklarıma. Gözlerinden gözlerime kızılırmak. Andıkça senin adını kırlangıçlar yürüyor dudaklarımda. Gece yarıları gizlice gidip bıraktığım, tan vakti gizlice gidip aldığım bir heykelin var boğazda. Durmadan ağlıyorum. Issız bir adada dolaşıyoruz. Sen bir adım önde şiirler yazıyorsun. Bir çınarın altına otururken gülümsüyorsun. Sen hep böyle gülümse Nazım amca. Bak uçurtmalar, kağıttan yelkenler yaptım sana. Denize asılır mı diye soruyorsun kuşkulu. Sonra kendin yanıtlıyorsun sorunu. Deniz hiç asılır mı? Nerede görülmüş mavinin idam edildiği? Yine şairlik yapıyorsun Nazım amca. İçini çekerek seyrediyorsun İstanbul'u. Bir çocuk çetesinin reisi gibisin. Onurlu, şefkatli ve bir halk ayaklanması kadar fevkalade. Benim hiç kızıl saçlı amcam olmadı ki, böyle sıcak olmadı ki, böyle ümitli. Ağlıyorsun, ben de ağlıyorum. Benim de kanıyor mendilim. Sesinde çocuklar büyüyor senin, Neruda rengi kasımpatılar. Bak yine ağlıyorsun. Ne olur yapma, lütfen ağlama Nazım amca. Bak, bak ben ayaktayım ve sarsıyorum omuzlarından tutup. Mavi kuru yapraklar dökülüyor gözlerinden. Ağlıyorsun, ağlıyorum. Benim de kanıyor mendilim.
Nazım amca, sen katla artık o kanlı mendili, ceketinin cebine kaldır. Ve unutma, yaşamak dürüstçe, onurlu, tek ve özgür. Ve gerekirse bir adım öne çıkabilmek insanlar adına nefercesine. Senin de mezarını bu ülkeye getirmezlerse beni de bu ülkeye gömmesinler Nazım amca.
Seni dünya paylaşamıyor, şiirlerin bin dilde. Seni senden okumak var ya, seninle aynı dilde. Mezarın orada olsa, burada olsa ne olur? Tepende bir taş olsa, çınar olsa ne olur? Nazım Hikmet memleket, memleket Nazım Hikmet. Kafiye için yazmadık, hasret sana memleket. Nazım Hikmet memleket, memleket Nazım Hikmet. Kafiye için yazmadık, hasret sana memleket. Kitapların özgür artık, müjdeler olsun Nazım. Sen yazmaya devam et, hasreti yazma Nazım. Varna önlerindeydin, sen artık döndün Nazım. Karadeniz köpürdü, memlekettesin Nazım.
Nazım Hikmet memleket, memleket Nazım Hikmet. Kafiye için yazmadık, hasret sana memleket. Nazım Hikmet memleket, memleket Nazım Hikmet. Kafiye için yazmadık, hasret sana memleket.
Ölürsem, o günden önce yani, öylece de gibi görünüyor. Anadolu'da bir köy mezarlığına gömün beni. Ve de uyarına gelirse, tepemde bir de çınar olursa, taş maş da istemezsem.
Nazım Hikmet memleket, memleket Nazım Hikmet. Kafiye için yazmadık, hasret sana memleket. Nazım Hikmet memleket, memleket Nazım Hikmet. Kafiye için yazmadık, hasret sana.